Geçtiğimiz haftalarda oğlu Milan'ı dünyaya getiren ve ilk kez anne olmanın mutluluğunu yaşayan oyuncu Fulya Zenginer, bebeğiyle geçirdiği zamanları takipçileriyle paylaşmaya devam ediyor. Güzel oyuncu, son olarak oğluyla çekilen eğlenceli videosunu "Ne güzel, ne kadar uslu bir bebek" notuyla yayınladı. 2008 ila 2011 yılları arasında yayınlanan Küçük Kadınlar dizisinde hayat verdiği Yeliz karakteriyle şöhreti yakalayan Fulya Zenginer, 3 yıl önce grafik sanatçısı Küntay Tarık Evren ile dünya evine girmişti. Mutlu birlikteliklerini bebekle taçlandıran ünlü çift, geçtiğimiz haftalarda Milan adını verdikleri oğullarını kucaklarına alarak ilk kez anne baba olmanın mutluluğunu yaşamış. 15 saatlik zorlu süreçten sonra güneşimiz doğdu. Doğum sonrası oğlunun ayağının fotoğrafını, kalp emojisiyle birlikte paylaşan güzel oyuncu, gönderisine, 15 saatlik zorlu bir süreçten sonra sabah saatlerinde güneşimiz doğdu. Toparlanmaya çalışıyorum. Sevginizi ve dualarınızı hissediyorum notunu düştü. Kime daha çok benziyor? DİYECEKTİ. Şimdilerde anneliğin tadını çıkaran Fulya Zenginer, bebeğinin yüzünü gizleme, oğlu ve eşiyle birlikte kayınvalidesinin objektifine poz veren ünlü isim, kime daha çok benziyor? Diyecektik ama Miloş'un karnı acı. Milan bir haftalık. Fotomuzu da babaannemiz çekti ifadelerini not düşmüştü. Kahkahalara. Fulya Zenginer, son olarak oğluyla yer aldığı bir videoyu Instagram hesabından yayınladı. Milan'ın saçını çektiği anlarda kahkahalara boğulan ünlü oyuncu, gönderisine, "Ne güzel, ne kadar uslu bir bebek. Hep uyuyor" şeklinde esprili bir not düştü. Meslektaşlarının aksine bebeğinin yüzünü gizlemeyen Fulya Zenginer'in oğluyla eğlenceli anları takipçileri tarafından ilgi gördü.